Merhaba arkadaşlar, Mirac Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biz daha önce metodoloji bölümünün otuz soruluk kısmını ve linguistiğin on soruluk bölümünü tamamlamıştık. Bugünkü dersimizde ise edebiyat bölümü yani literature'ın on soruluk bölümüyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Karşımıza ilk çıkan konu Figures of Speech, yani Türkçedeki karşılığı söz sanatlarıdır. Biz bugün bunları ele alacağız ve yaklaşık otuz beş kırk tane bizim söz sanatlarımız var. Birincisi simile. Simile dediğimiz zaman aslında sınavlarda çok çıkan ve şıklarda daha çok gördüğümüz bir kavram aklımıza geliyor. Anlatımı güçlendirmek amacıyla as ve like ile yapılan göndermelerin tümüne simile adı veriliyor. Yani bizim burada bakacağımız tek şey as ve like olacak. Cümleyi gördüğümüzde as ve like'ı görüyorsak bilin ki bu similedir. Bir benzetme amacı güdecek. Simile is a comparison between two different things, usually connected like and as. Yani dediğim gibi like ve as'i gördüğümüz zaman simileye gitmemiz olası. You are like a child dediğimiz zaman sen çocuk gibisin. Buradaki gibi anlamını verdiği, benzetme anlamını verdiği için bu bir simile örneğidir. İkinci örnek metafordur. Simile ve metafor birbiriyle çok karıştırılan iki kavramdır. Metafor sembolik olarak benzetme söz konusudur. Aslında as ve like'ta direkt bir benzetme ifadesi varken metaforda as ve like kullanılmaz ve sembolik olarak bir benzetme söz konusudur. Örneğe bakalım. You are a lion dediğimiz zaman mesela birisine aslansın, kaplansın diyebiliriz ama buradaki amaç aslan gibisin, kaplan gibisin değildir. Yani burada sembolik bir benzetme söz konusudur. A word or expression denotes a thing, action or idea, refers to another thing dediğimiz zaman metafora gitmemiz lazım. Bizim as ve like gördüğümüzde ilk gideceğimiz kavram simile iken bir benzetme fark ettiğimiz zaman gideceğimiz kavram da metafor kavramıdır. Üçüncü kavramımız chiasmus. Chiasmus da çok basit bir kavram. Sözcük sıralamasının tersine çevrilmesidir. The order of the words in the first statement is reversed in the second. Mesela örneğe bakalım. All for one and one for all. Gördüğünüz gibi sözcük sıralaması tersine çevrilmiş. Klasik bir chiasmus örneğidir ve şıklarda çok basit fark edebiliriz. Dördüncü ise oksimoron. Oksimoron dediğimiz zaman iki zıt ifadenin yan yana kullanılması söz konusudur. It combines two contradictory terms. Yani iki tane zıt ifade olacak ve biz bu zıt ifadeyle bir anlam yakalayacağız. Mesela The Walking Dead dediğimiz zaman ölülerin yürümesi gibi bir ifade olmadığı için, yani iki tane zıt bir kavram olduğu için biz buna oksimoron adını vereceğiz. Örneklerle çoğaltabiliriz. Devam edelim.
Beşinci ise Türkçeden de aşina olduğumuz bir kavram personification. Yani kişileştirme dediğimiz zaman insanda var olan bir özelliğin başka bir canlıya, varlığa aktarılmasıdır. Mesela bir eserde bir yazar eğer çiçeği konuşturuyorsa ya da bir eserde bir masa konuşuyorsa personification örneği olur bu. Mesela diyelim ki bir metin okuyorsunuz. Bu metinde ağaç konuşuyor. Yine bu aynı zamanda kişileştirme sanatıdır. Diğeri paradoks. Birbiriyle çelişen iki ifadeyi birlikte kullanıp mantıklı bir mesaj verme durumudur. Yine birbiriyle çelişen iki ifade olacak ama bunun sonucunda mantıklı bir mesaj ortaya çıkacak. Paradox is a statement which seems to be logically contradictory or absurd on the surface, but is also interpretable in a way that makes sense. Mesela dediğim gibi buradaki anlatılan ifade de birbiriyle çelişen iki ifade olması gerekiyor ve bir anlam, bir mesaj verme durumu var. Örneğe bakacak olursak war is peace dediğimiz zaman savaş barıştır derken ya da my weakness is my strength dediğimiz zaman burada iki tane birbiriyle çelişen ifade vardır ve bunlar bize bir mesaj vermektedir. Biz bu tür ifadelere de paradoks adını veriyoruz. Yedinci kavramımız onomatopoeia. Doğadaki yansıma sözcükler olarak gösterilebilir. Daha önce çıkmış bir sınav sorusudur. Ding dong'du şıklardaki cevap. Burada da mesela murmuring, moaning gibi kavramları gördüğümüz zaman yansıma sözcükler. Mesela tık tık ya da kapı çalması, şıklarda olduğu gibi ding dong gibi örnekler yansıma sözcüklerdir. Zaten yansıma sözcüklere de biz az çok Türkçeden aşina olduğumuz için şıklarda tıkırtı ya da İngilizce olarak moaning, inleme, kükreme gibi kavramlar gördüğümüz zaman yansıma sözcük olarak adlandırabiliriz. Bizim diğer kavramımız hyperbole. Overstatement olarak da adlandırabiliriz. Herhangi bir durumu, olayı daha da büyüterek ya da daha da küçülterek abartılı bir anlatıma başvurma sanatıdır. Mesela örneğe bakacak olursak I died laughing dediğimiz zaman gülmekten öldüm derken abartılı bir durum söz konusudur. İşte biz bu tür kavramlara hyperbole adını veriyoruz. Dokuzuncusu ise metonymy. Metonymy de çok çıkan bir kavram. Bir sözcüğün benzetme amacı güdülmeden başka bir sözcüğün yerine kullanılmasıdır. Yani biz buna Türkçe'de ad aktarması diyoruz. Mesela it replaces the name of one thing with the name of something else closely associated with dediğimiz zaman yine ad aktarmasına gidiyor. Mesela iki tabak yedim derken ya da Shakespeare okudum derken aslında orada kastedilen şey Shakespeare'ın kitapları ya da yazdığı eserleri okumaktır. Ya da iki tabak yedim derken orada kastedilen şey tabağı değil de tabağın içindeki yemeği yedimdir. İşte biz bu tür sanata metonomi adını veriyoruz. Bir sözcüğün benzetme amacı güdülmeden başka bir sözcüğün yerine kullanılması durumudur.
Onuncu kavram ise sarkazm kavramı. Bir kişiyi iğneleme amaçlı yapılan, alay etmenin çok sık kullanıldığı kavramdır. Verbal irony olarak da adlandırabiliriz bunu. Sarkazmdaki amaç karşı tarafa zarar vermektir, onu iğnelemektir. Diğeri ise pun, diğer adıyla paronomazia. Sesteş sözcükleri bir arada kullanma sanatıdır. Burada örnek olarak vermeyeceğim ama genelde çıkan örnek tie kavramı. Tie dediğimiz zaman sesteş bir sözcükler. Bunun ikisini bir arada kullandığımız zaman pun yapmış oluyoruz. Yani sesteş sözcükleri bir arada kullanmış oluyoruz. Mesela Türkçeden örnek verirsek yaz sözcüğü, yazmak ya da mevsim olan yaz. Biz bunları bir arada kullanırsak pun örneğini yakalamış oluyoruz. on ikinci kavramımız ise spoonerism. Bundan daha önce de bahsetmiştik. İki veya daha fazla kelimenin ilk harflerinin yerinin istemeden değiştirilmesi söz konusudur. Yani biz buna dil sürçmesi olarak da adlandırabiliriz. Örneğe bakacak olursak take a shower ya da shake it over diye dilimiz sürçüyorsa eğer, take a shower demek yerine dilimizden çıkan yanlış bir tonlamayla shake it over diyorsak biz buna spoonerism adını veriyoruz. on üçüncü kavramımız ise euphemism kavramı. Burada da yine çok gördüğümüz bir kavram. Kötü, kaba, çirkin ifadeleri veya kavramları daha uygun adlandırma durumudur. Güzel adlandırma olarak da bunu söyleyebiliriz. Mesela die kelimesi, ölmek kelimesi yerine en çok verilen örneğimiz pass away kelimesi. Yani biz die yerine daha kibarlaştırarak, onu daha da uygun adlandırarak pass away diyebiliriz. İşte biz bu tür kavramlara euphemism yani güzel adlandırma adını veriyoruz. on dördüncü kavramımız ise flashback. Burada da yine çok basit bir kavram. Eserin geçmişe dönmesi söz konusudur. Mesela bir eser, bir roman okuyorsunuz. O roman diyelim ki iki binli yıllarda geçiyor. iki bin yirmi gibi yıllarda geçiyor. Ama siz birden yıl bin dokuz yüz doksan yedi deyip geçmişe dönüyorsunuz. Yazar bunu geçmişe çeviriyor. Yani eserin geçmişe dönmesi durumuna da biz flashback kavramı adını veriyoruz. Diğer kavramımız ise alegori. Soyut varlıkların somut nesnelerle temsil edilmesidir. It is used to turn abstract concepts of features into characters. Yani burada da soyut varlıkları somut nesnelerle temsil ediyoruz. Burada alegoride to say something differently ya da second meaning olarak adlandırabiliriz. Yani biz soyut varlıkları somut nesnelerle temsil ederiz. Mesela George Orwell'ın Animal Farm adlı kitabı alegorinin tipik bir örneği olarak gösterilebilir. on altıncı kavramımız alliteration. Burada da baştaki sessiz harflerin kasıtlı tekrarı söz konusudur. Örnek olarak yazmadım ama başta verilen sessiz harfler kasıtlı olarak mesela B harfi sürekli B ile başlayan kelimeler tekrar ediyorsa the deliberate repetition of the initial consonant olarak adlandırılır. Yani baştaki sessiz harfler kasıtlı olarak tekrar edilir. Asonans ise tam tersi olarak ünlü yani sesli harflerin tekrarıdır.
on sekizinci kavramımız ise aforizm. Yani duygu, düşünce ya da ilkeleri kısa ve öz olarak anlatılan sözlerdir. Burada kabul görmüş doğrular söz konusudur. Mesela Atatürk'ün belli başlı sözleri, duygu, düşünce ve ya da ilkeleri kısa ve öz olarak ifade ettiği için aforizma olarak adlandırılır. Ya da bazı atasözleri, bazı deyimler, kabul görmüş doğrular aforizma olarak adlandırılır. Diğer kavramımız ise Deus ex machina. Hikayeye birden giren ve sorunları çözen karakterdir. Yani beklenmedik biçimde yetişen yardımcı güç olarak adlandırılabilir. Diğer kavramımız ise epitet. Glorifying nickname olarak da adlandırılıyor. İsimleri ve nesneleri niteleyen ve onların özelliklerini belirten sözcüklere deniyor. Mesela Süleyman the Magnificent derken ya da Elizabeth the Second derken epitet kullanmış oluyoruz. İsimleri ve nesneleri nitele-, niteliyoruz ve onların özelliklerini belirtiyoruz. Diğer kavramımız ise arkaizm. Bir kültürde artık olmayan eski ve eski kelime veya deyimin kullanılması durumudur. Mesela burada gördüğünüz you, know, to gibi kültürde olmayan kelimelerin deyimin kullanılmasına verilen isim arkaizmdir. Diğer kavramımız ise anakronizm. Döneme uygun olmayan özellik kullanmaktır. Mesela bir dönem dizisinde arkadan uçak geçmesi ya da bir dönem dizisinde telefon görülmesi anakronizm örneğidir. Diğer kavramımız ise circumlocution. Burada da tek sözcükle ifade edebilecek bir kavramı birden fazla sözcükle ifade etmek söz konusudur. Mesela yine atasözlerini örnek olarak gösterebiliriz. yirmi dördüncü kavramımız ise aside. Sahnede karakterin yaptığı ama diğer karakterlerin duymadığı, sadece seyircinin duyduğu konuşmalardır. Mesela bunu bir eseri izlerken çok sık rastlarız. İki karakter yürüyordur. Birisi ona gıcık oluyordur ve bir şeyler söylüyordur ama onun yanındaki karakter duymuyordur. Sadece seyirciler, izleyiciler duyuyordur. İşte biz bu kavrama aside adını veriyoruz. yirmi beşinci kavramımız ise conceit. Duyguların alakasız varlıklara benzetilerek aktarılması durumu vardır. A conceit is sort of like a metaphor. Comparison between two very unlike things olarak çevirebiliriz. Life is a bowl of cherries. Mesela çok alakasız bir benzetme aslında. İşte biz bu tür kavramlara conceit adını veriyoruz. yirmi altıncı kavramımız ise connotation. Connotation kavramı bir sözcüğün sözlükteki anlamından ziyade akla gelen ikinci anlamı, yani çağrışımsal anlamı connotation'ı verir bize. Yani sözlük anlamı değil de bize çağrıştırdığı anlamdan bahsederken connotation kavramını kullanırız. Connotation'ın tam tersi denotation ise bir kelimenin akla gelen ilk anlamıdır. Yani sözlük anlamıdır diyebiliriz.
yirmi sekizinci kavramımız ise foreshadowing kavramı. Yazarın gelecekle ilgili ipucu vermesidir. Yani gelecekle alakalı eserin ortasındayken gelecekle alakalı ipucu vermesine biz foreshadowing adını veriyoruz. yirmi dokuzuncu kavramımız ise flash forward. Bir romanda veya filmde normal zamandan ileri giderek geleceği yaşamak. Yani olayın ortasında akış bölünür ve o akıştan sonra normal zamandan ileri gideriz ve geleceği yaşarız. İşte biz bu tür kavramlara ise flash forward adını veririz. Bizim otuzuncu kavramımız ise imagery kavramı. Kelimelerle resim çizip anlatılanları okuyucunun zihninde canlandırmayı amaçlar. Yani bir, bir nevi betimleme sanatıdır diyebiliriz. Using words to draw picture. Yani kelimeleri okuyucunun zihninde canlandırma sanatıdır. Diğer kavramımız ise kenning. İki kelimeyle yapılan benzetmeye kenning adı verilir. Sky candle örnek olarak gösterilebilir. otuz ikinci kavramımız ise satire. Bir olayın, durumun veya kişinin iğneleyici sözlerle anlatılmasına, yani hiciv kavramına satire adı verilir diyebiliriz. otuz üçüncüsü ise malapropism kavramı. Burada da sözcükleri yanlış kullanma, sesleri birbirine karıştırma durumu söz konusudur. Mesela temizlik imandan gelir sözü yerine temizlik İran'dan gelir sözünün kullanılması tipik bir malapropism örneğidir diyebiliriz. otuz dördüncü kavramımız ise parodi. Bir nesneyi veya bir kişiyi komik yönden taklit etmeye, yani onunla dalga geçmeye parodi adı verilir. Zaten çok sık izliyoruzdur. Parodi kavramı da yine Türkçe'de çok sık kullanılan bir kavram olarak geçmektedir. otuz beşinci kavram ise sinekdoki. Sinekdoki genelde metonomi ile çok karışıyor. Sinekdoki bir parçanın bütüne gönderme yapmasına denir. Yani parça kullanılarak bütüne gönderme yapılır. Mesela bisiklet sözcüğünün yerine teker sözcüğünün kullanılması parça kullanılarak bütüne gönderme yapılmaya örnek olduğu için sinekdoki olarak geçmektedir. otuz altıncı kavramımız ise understatement kavramı. Understatement'ta ise bir durumu olduğundan küçük gösteren söz kullanma sanatı vardır. otuz yedinci kavramımız ise irony. Kastedilen şeyin aksini söyleyerek alay etmeye verilen isimdir. Saying something by using its opposite olarak bahsedebiliriz. Types of irony. Birincisi verbal irony. Anlatılmak istenen şeyin tam zıttını söyler. Dramatik ironide ise sahnede bir karakterin bilmediği ama seyircilerin bildiği durumlar anlatılır. Yani the audience knows more than the character dediğimiz zaman sahnede bir karakter bunu bilmez ama seyircinin bildiği durumlar anlatılır. Mesela dizilerden örnek verecek olursak karakter aldatıldığını bilmiyordur ama seyirciler biliyordur. Ya da karakter bir karakteri kimin öldürdüğünü bilmiyordur ama bunu seyirciler biliyordur. İşte biz bu tür kavramlara dramatic irony adını veriyoruz. Types of irony'lerden devam ediyoruz. Son kavramımız ise situational irony.
Yani bir durumun beklentiyi karşılamaması durumudur. Burada beklenilenin tersi söz konusudur. Bir olayın güzel sonuçlanmasını beklersiniz ama o olay tam tersi sonuçlanır. Ya da aynı şekilde bir olayın kötü olarak sonuçlanmasını beklersiniz ama o olay yine beklentiyi karşılamayarak daha iyi sonuçlanır. Yani dediğim gibi beklenilenin tersi söz konusu olduğunda situational irony söz konusudur diyebiliriz. Biz bugün Figures of Speech konusunu işledik. Yani söz sanatları konusundan bahsettik. Simile, metaphor, understatement, irony, imagery, spoonerism, malapropism bunların hepsi Figures of Speech örneğidir. Yani biz Türkçedeki söz sanatları konusundan bahsettik. Sınavlarda genel olarak çok karşımıza çıktığı için tek bir derste hepsini bitirmek istedim. O yüzden bugünlük dersimizin de aynı zamanda Figures of Speech konusunun da burada sonuna geldik. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara veya Instagram hesabımıza yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız derslerimize hızlıca erişebilirsiniz. Anlatılan derslerin notları Instagram hesabımızda post olarak yer alacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.